Lan Google'dan aynı fotoğraf çıkıyor. Fake foto. Yüzün öyle olmasa da sen bence Sigma'sın. Fake. Aynısı Google'da var. Değilsin. Yalan. Yalan. Öyle olsa sesi böyle olmaz. Kız yok mu lan? Bir, bir, bir dakika, bu emojiler de neyin nesi? Abi önceden niye göstermedin? Çok iyi. Yüzün on bölü bu, bu sayıyı okuyamam. Senin yüzün çok iyi. Kalp kalp. Onda on çok yakışıklısın. Abi bu yakışıklılık şaka mı? Onda on, onda on, onda on. Fotoğraflarımda benim olmadığımı iddia eden birçok kişi var. Ben de bu yüzden bugün yüzümü göstereceğim. Hazırsanız gösteriyorum.
Ve evet, o vakit geldi. Sonunda yüzümü göstereceğim. Ve
Şu an yüzümü saklarken çok komik göründüğümün farkındayım. Bu yüzden gülme.
hey, sana söylüyorum, gülme. Yüzüm yüzümü gösterdim. Yaklaşık dört saat önce yüzümü göstereceğim bir tane video paylaştım. Ve dört bin like geldi. Yani üç saatte. üç saatte dört bin like geldi. Şu anki abone sayım on beş bin. Yani on beş bin aboneli kanal için üç saatte dört bin beğeni aşırı derecede Ve çok garip yorumlar geldi.
Fazla.
Yani yorumlarda benim olduğuma inanmayanlar birçok kesim vardı. Ve şu anda zaten o yorumları gördükten sonra bu videoyu çekiyorum. Tamam, yüzümü falan gösterdim. Şimdi gelelim videoya. Bugün çakma Minecraft oynayacağız. Yanımda bugün konuğum var. Gelebilirsin.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Bak krallığı görüyor musun? Selam vererek geliyor. Biraz buraya gel, biraz bana yakın ol ki kadraja girebilirsin. Gel. Ne haber, nasılsın? Bu arada kamera çok yukarıda. Sen gözükmüyorsun. Sen galiba biraz...
Kısa boylusun.
Oha. <laughs> Bunun üstüne oturabilirsin bence.
Yavaş.
Otur bakayım. Ve evet, oyunumuza geldik. Benim ilk dikkatimi çeken hayatta kalmaya geçemiyoruz. Sadece yaratıcılık modu var. Ve elimizde birkaç blok var. E'ye basınca sadece bu kadar envanterimiz var. Mesela bir çiçek alsam. Aa, çiçek aldım şu an. Evet, şu anda oyun dondu. Oyundan attı bizi. Alkış. Alkış. Evet, ana ekranımıza geldik. Acaba hangisi oynama butonu? Aşağıdaki mi yukarıda? Tamam, şaka yapıyorum. E'ye basalım bakalım. O bloklar varmış. Mesela çiçek almak istiyorum. Ee, oyun yine çöktü arkadaşlar. İkinci kez çöktü. Biz bu videoyu çekemeyeceğiz galiba. Bu videoyu çekmem... Manyak. Tahmin edebileceğiniz gibi Nether ya da End yok. Sadece bu dünya var. Tamam, şimdi küçük bir ev yapmak istiyorum sadece. Küçük bir yer. Bakalım yapabilecek miyim? Evet, blok kurabiliyorum Allah'a şükür. Basılı tutunca koymuyor ama. Tek teker teker basmam gerekiyor. Tamam, şimdi çok güzel bir ev yapacağız. Aklımdaki ne biliyor musun? Aklımdakini buraya yansıtamıyorum. Yaptıkça göreceksiniz. Kapı var mı? Kapı yok. E'ye bastım ve oyun yine çöktü. Oyun üçüncü kez çöktü. Bu sefer de oyuna girmeden çöktü. Beyaz ekran yedim. Sanki cennete ışınlandım. Tamam, şimdi ikinci oyunumuza geçtik. Bir dakika.
Bu
Bu Minecraft mı? Bir dakika, ben şuyum galiba. Arkadaşlar madene düştüm. Deme geldi. Aa, ateş ediyor. Minecraft'ta silah yok. Sen ne yapıyorsun? Ben niye gidemiyorum? Hayır, öleceğim. Öldürecek beni. Bu ne biçim Minecraft? Aa, burada maden yapıyorlar. Selam. Aa, bir dakika, bana niye vuruyorsunuz? Ben arkadaşınızım. Öldürdüler beni. Ben niye bu kadar çok fazla tepki verdim? Sanırım psikolojim iyi değil. Şu anda üçüncü oyunumuzdayız. Bunda da şöyle bir sıkıntı var. Oyuna giremiyorum. Çok güzel.
Ben ne dedim sana?
Aha, girdik oyunumuza.
Oyun iyiymiş ha.
Ve sanırım Call of Duty gibi. Eğilebiliyorum. Abi bir dakika.
Aa, tamam, bunda hayatta kalabiliriz gibime geliyor. Ya şurada adam var. Sanırım ben niye öldüremiyorum? Aha.
Arkanda adam var.
Bu benim takım arkadaşım. Evet, kırmızıları öldüreceğiz. Ben daha yeni şimdi anladım. Tamam. Kırmızıları öldürmemiz gerekiyor arkadaşlar. Aa, burada bir tane kırmızı var. Ve o beni öldürdü ne? Buradan düşünce ölüyor muyuz? Ha.
Burası havuzmuş, tamam.
Su.
Bak çatıda görüyor musunuz? Bari bir tane adam öldürmek istiyorum. Lütfen. Lütfen. Aha burada. Aha burada. Aha ben öldürdüm. Gördünüz mü? Ben öldürdüm. Aha burada da bir adam var. Şuradan. Aha çatıya çık. Aha burada. Of, ikisini birden öldürdüm. Gördünüz mü? İkisini birden öldürdüm.
Tek attı.
Ben galiba alıştım bu oyuna ya. Ah.
Kesin.
Arkaladı. Buna lan fare deliğinden geçiyoruz. Aha burada. Aha.
Recep İvedik abi.
Öl artık, ölmüyor. Kafasından vurdum o kadar. Aha burada. Öldü, ölmedi. Canı azaldı.
Recep İvedik abim.
Ölmedi. Aa burada. Ve yine ölmedi. Ben niye öldü? Onlar bana vurunca ölüyor.
Mermi bitti.
Bak bak bak, görüyor musun? Yine öldürdü beni. Artık öldürmek istiyorum. Sinirlerim bozuldu. Aha. Aha hadi hadi. Ay kilimi çaldı. Neyse takım arkadaşım öldürdü. Aha burada. Orada da beni öldürseydin. Aha burada adam.
Tek at.
Arkaladı beni. Aha. Aha aha aha. Nasıl ölmedi o ya? Ben çok ağlıyorum galiba. Yani ölünce falan. Ben LoL oynamamalıyım. LoL oynasam çıldırırım büyük ihtimalle. Aha. Gözümün önünde doğdu. Öl artık. Nasıl ölmüyorsun? Sen şaka yapıyorsun. Aa öldürdüm. Aa onu da öldürdüm. Tamam alıştım ben. Artık burada pusacağım. Evet aa doğum. Aha burada. Öldürdüm onu da. Aa alıştım oyuna ha. Aa burada da var. Aha. Hayır. Görmedi. Bu kötü oynuyor galiba. Onu da öldürdüm tamam. Çatıda illa ki adam vardır. Aha bunu da öldürdüm. Arda arda adam öldürüyorum ha ben. İyi lan iyi. Benim sesim niye gitti? Böyle sesim kaydı böyle iyi de. Fark ettiniz mi? Aha. Lan mermim yok. Mermim yok. Blue Team won. Aa biz yenmişiz. Tamam biz yendik. Evet arkadaşlar bir Minecraft daha oyununa geldik. Bu Minecraft biraz daha anımsatıyor sanki. Benziyor demeyeceğim. Anımsatıyor ve şurada başka oyuncular var. Onun yanlarına gitmek istiyorum. Hemen odunumuzu kıralım. Hani Minecraft'taki gibi. Bana vuruyor. Hayır. Beni öldürmeye çalışıyor. Bir dakika bir dakika bir dakika. Sen kimsin beni öldürmeye çalışıyorsun? Gel bakayım buraya gel. Kaçma kaçma. Hem bana vuruyor hem de ben şimdi kılıç yapacağım. Sen görmeyeceksin mi? Bekle. Ah kılıç. Aa kılıç yaptım. Gel bakayım. Seni öldüreceğim ki. Ben öldürmeden bırakmayacağım ki. Hayda. Aha. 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 Lan nasıl öldürdüm? Tamam öldürdüm. Maden bulmam lazım. Aa burada maden var galiba. Evet tamam. Şimdi buradan biraz taş kazacağım. Taşlara baksanıza. <laughs> Çalışma masası yapmam lazım benim. Tamam çalışma masası yaptım. Buradan Taş kazma yapacağım. Taş kazmamızı yaptık. Tamam. Çalışma masamızı geri alalım. Demir bulmamız lazım. Sadece demir. Aha da burada. Bunlar demir galiba, bakayım. Ve evet, demirmiş. Bakalım elmas bulabilecek miyim? Şu üç tane demir alayım bakayım. Elmas bulabilecek miyim aşağıda?
Çok zor.
Eğer ki mağara derinse bulabilirim. Bak burada da demir var bir sürü. Oo, madene baksana.
İyi madem.
Bakalım lava düşecek miyim? Merak ediyorum.
Two hours later.
Eğer ki buradan lava düşersem çok komik olmaz mı bu arada? Ve evet, katman kayasına geldik ve bu kadar kazmışız.
Ne dedim?
Her neyse, demirimizi bulduk. Diğer bir Minecraft oyununa geçelim. Tamam, bir Minecraft oyunumuza daha geldik. Bu kaçıncı oldu? Bu beş oldu galiba. Sanırım beş. Ve W A S D tekrardan. Bu sefer demir baltayla başladık.
Bu nasıl Minecraft?
O tek vuruşta ağacı kırabiliyor muyum? Bakayım. Aa, bütün ağacı yıktık şu anda.
Birli kırılmıyor.
Bir şey diyeceğim, bu güzele benziyor ha. Gerçekten. Aa, yeniden ağaç çıktı. Bu neymiş? Aa, ev yaptım. Daha dakika bir gol bir. Tamam. Ne diyor burada? Ha, odun toplamam lazım. Tamam, odunumuzu toplayalım. otuz tane odun istiyor bizden. Tamam. Bunu da yaptık. O bir çocuğumuz oldu. Ama karımız nerede? Nasıl çocuk oldu? Tamam, burada biz köy inşa etmeye çalışıyoruz. yüz odun gerekliymiş. Tamam. Ne diyor bu? yüz maden alınca ikinci levele geçiyormuşuz. Tamam. Şu anda küçük bir adadayız büyük ihtimalle. Evet, küçük bir adadayız. Ve bu adada hayatta kalmaya çalışıyoruz.
Şu suya düşebilir misin?
Bakayım. Hayır, buradan çıkamıyorum. Bu arada yüz beş odunumuz olmuş. Şuradan yeni bir ev yapalım hemen kendimize. Ve evet, yeni bir yer yaptık. Bu ne? Aa, köylü. Burada takas yapabiliyoruz. Tamam. Odun karşılığında para alabiliyoruz. Tamam. Şimdi bizim on beş paramız oldu. Bu on beş parayla da buradan yüz para alıp diğer bölüme geçebiliyoruz. Tamam, bu güzelmiş. Tamam, biraz daha kasılalım o zaman.
Ekranı çok değişik.
Hayır, yanlışlıkla güçlendirdim burayı. <laughs> Neyse, sağlık olsun. Aa, burada iskele var. Ne diyor? yüz elli odun istiyor. Tamam, verelim. sekiz odun kaldı sadece. Benim bu çocuğum ne işe yarıyor? Aa, burada teknemiz oldu. Binebiliyor muyuz? Hayır, şu anlık değil. Tamam, biz biraz daha odun kıralım o zaman. Bu oyunda çok fazla odun kırmak gerekiyor büyük ihtimalle. Bir çocuğumuz daha oldu. İki tane çocuğumuz var. Biz ne ara çocuk yaptık ya? Ne haber evladım? Baba, baba babasından öğrendi öyle baltayı vurmayı, biliyor musun? <laughs> Bizim taş için level ikiye geçmemiz lazım büyük ihtimalle. Bu yüzden bütün her şeyle bunları vereceğim. Tamam. Az kaldı. Tamam, bu kadar yeterlidir herhalde. Bakayım bir. Ve evet, yüz on T L'miz oldu. Şimdi bu yüz on T L ile yeni bir yer açtık. Evet. Aa, buradan da şimdi taş alabiliyoruz. Burada bir tane sandık yok. Ee, şans kutusu çıktı. Bakalım ne çıkacak.
Hadi bismillah.
Hadi bakalım güzel bir şey çıksın. Hadi güzel bir şey çık. Taş çıktı. O bin iki yüz tane taş çıktı. Çok iyi be. Tam bu bin iki yüz taşı şuraya geliştirebiliriz. Artık evimiz daha güçlü. Ne istiyor? Bu ne olduğunu göremiyorum şu an. Odun istiyor galiba, bakayım. Yok, odun da değil. Bu başka bir şey. Tamam, şimdi biz diğer tarafa gidelim bakalım.
Kılıç mı sana?
beş yüz T L değil, level üçe geliyoruz. Tamam, bizim çok fazla para ihtiyacımız var. Bu oyun gerçekten sardı bu arada.
Ha, oraya da bir yer açılacak herhalde.
Sanırım evet, biraz daha odun toplamamız lazım. Reklama bastım yanlışlıkla. Hayır. O tek vuruşta yapabiliyorum. Evet, işe yaramış. Tek vuruşta. Çat. Çat. Bak tek atıyorum, gördün mü? Küçük bir reklam izledim sadece. O burada da bir ev çıktı. Abi burada da çocuğumuz oldu. Her yerde çocuğumuz var. Burada da bir çocuğumuz oldu.
Tövbe estağfurullah.
Burada da burada başka bir şey var. Burada skin istiyor. O Herobrine var lan.
Skin.
Herobrine olalım mı? Video izlemek lazım sadece. Artık Herobrine oldum arkadaşlar. Burada bir tane hediye kutusu var. Bunu almamız lazım. iki yüz T L çıktı, bu çok iyi. Arkadaşlar ben biraz kasıldım ve sekiz yüz T L'miz oldu şimdi. Bu sekiz yüz T L bu üçüncü seviyeyi açtık. Tamam. Burada başka tür bir ağaçlar var. Bu oyun çok sardı. Bu oyuna ayrı bir video çekmeyi planlıyorum. Bu yüzden başka bir Minecraft'a geçelim. Tamam, artık kaçıncı Minecraft oyunumuz bilmiyorum ama bir Minecraft oyununa da daha geçtik ve ana ekran böyle. Şimdi burada karakter seçimi var. Ben normal Steve olmayı planlıyorum ve play'e basıyorum. Bakalım bu nasıl bir Minecraft oyunuymuş. O bir dakika, burada bir silah var. Evet, satın al diyor. sıfır dolar. Tamam, aldık. O nişan alabiliyoruz. Burada bir tane zombi var. Zombiye vurmamı istiyor galiba. Pat pat öldürdüm. Tamam, bu Minecraft'ta da zombiler zombiler zaten vardı. Bu Minecraft sürümünde de zombiler her yeri ele geçirmiş galiba. Tamam. Round bir. Dalga dalga zombiler gelecek. Burada R P G var. bin dolar. Ama şu anda sadece on dolarım var. Zombi öldürmemiz gerekiyor. Nether'a girebiliyor muyum? Nether'a girdim. Ha, bu ışınlıyor sadece. Burada yüz elli dolara tara- Aa, bir dakika, arkamdaymış. Şu sol altta kalplerimiz var. Çok güzel. Bir zombi kaldı diyor. O zombi nerede bilmiyorum ama. Tam round ikiye geçtik. Bakalım bunda ne yapacağız. O bir dakika, Creeper da gelmiş ama onlar da öldü. Tamam, round üçe geçtik. Bakalım şimdi ne kadar zorlayacaklar. Aa, burada bir tane Creeper var ve bu nasıl bir Creeper? Artık herkesi tek atabiliyorum. Silahım çok güçlendi. Aa, arkamda bir tane kurt var. Sana ne oldu böyle? Tamam, başka var mı? Başka baş sadece bir tane zombi. Bir dakika, Creeper burada. Patlama, tamam. Şu anda yüz otuz dolarımız var. Eğer ki yirmi dolar daha alabilirsek ki alacağız. Büyük bir tane silah almayı düşünüyorum, taramalı. Oo bak nereden geliyorlar. Bir dakika, bunlar kolay ölmüyor. Daha güçlü. O bir dakika. Bunlar çok güçlü. Bunlar çok güçlü. Sanırım öleceğim. Hayır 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 hayır. Bir dakika, artık bizim silah değişimi. Bu ölmüyor. Hayır hayır kurt, hayır kurt, hayır kurt.
Sadece bu ikisi kaldı. Bunlar çok güçlü. Şu ölmüyor. Ölür müsün artık? Tamam. Bizim acilen silah almamız gerekiyor. Bu beş yüz dolar. Hayır. Şurada yüz elli dolarlık bir tane silah vardı. Hayır, bu R P G olan. Aha, yanımda bir şeyler oluyor. Aa, kurt.
Oo.
Çabuk on saatte mermi değiştiriyor. Aa, gaz geldi. Hadi bakayım. Öyle artık. Şu, bence şu kurtları bir temizlemem lazım. altmış bir zombi öldürmüşüz. Ve sekiz round hayatta kalmışız. Bu Minecraft oyunu da böyleydi. Artık bilmem kaçıncı Minecraft oyununa geçebiliriz. Tamam, buradaki Minecraft oyununda bir tane okuldayız ve okulda panik çıkıyor. Panik neden çıkıyor hiç bilmiyorum ama bakalım burada neler yaşayacağız.
Çok.
Aha, okuldayız. Tamam. Okulda şimdi panik çıkacak. Ne paniği? Selam, ne haber? E, nereye gidiyorsunuz? Burada ne var? Burada ofis var. Ofise girebiliyor muyum? Aa, geri... Öğretmen, pardon, dur, özür dilerim. Öğretmenin olduğu yere girdim yanlışlıkla. Tamam.
Kapı kapanmıyor.
Kapı kapandı, özür dilerim. Okuldan kaçamıyorum.
Okul hapishane.
Sınıfa da giremiyorum. Okulda neden panik çıktı ben bu arada anlamadım.
Teneffüs mü acaba?
Ha, şu anda panik değil, şu an oyun başladı. Aa, soda, soda almak istiyorum. Ama param yok. Ben fakirim arkadaşlar. Ben üst kata gitmek istiyorum. Aa, burada bir tane para var. Tamam, bu parayla artık kendime bir içecek alabilirim.
Beleş para.
Alamıyorum. Para benim içimden geçiyor. Alamıyorum parayı. Aa, E ile açıp kapatıyorum. Aa, E ile alabilirim o zaman parayı. O parayı alamıyorum. Yerde gördüğünüz parayı almayın. Fakir olabilirim ama gururlu bir gencim arkadaşlar. Bakın hiç kimse yok ama yine de bu parayı almıyorum. <gasps> Aa, ne oldu?
Hmm.
Ne oldu? Hayır, beni kovalama. Beni niye kovalıyorsun?
Zorba öğrenci.
Hayır, git başımdan. Bana ne öl- öldürüyor musun? Ne yapıyorsun? Bayağı sinirlendim. Ne oluyor sana be? Aa, beni kovalıyor bu. Ama ben hala ne yapacağımızı anlamadım. Bu salak beni kovalıyor ama ne niye kovalıyor bilmiyorum. Oyunda hiçbir şey yoktu, bu yüzden çıktım. O minecraft oyunumuza geldik. Eğer buraya kadar izlediysen videoyu bir like atıp eğer abone olmadıysan da abone olabilirsin. Her neyse. Tamam Berat, bu iki kişilik oyun, tamam mı?
What?
Kız benim, sen erkeksin, ben kız olanım. W A S D'de gidiyor ve T'de bomba atıyor, tamam mı?
Biliyorum. Hı, savaşacak mıyız?
Evet, savaşacağız.
Ben ezilirim.
Olsun.
<laughs> Olsun.
T bomba atıyor. Hadi bakalım. Bir dakika, ben patlamam değil mi? Tamam. Aa bak, eşyalar aldık. Ben elmas set aldım ve ölmeme totemim var.
Peki birbirimizi öldürecek miyiz?
Aa, ender gözü aldım. Evet.
Ne oluyor be? Aa, yer değiştirdik.
Aa, yer değiştirmişiz lan, ben de ne oluyor dedim.
Sen Ender gözü aldın ya.
Ben öldürdüm.
Nasıl?
Hadi biraz güzel oyna. Evet, yanına doğru geliyorum, öleceksin.
Ve
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Bismillah patlat. Evet, yer değiştirdik.
Yer değiştirdik. Gel gel, kaçma. Nereye kaçıyorum, gel.
Oha.
Yine öldü. Tam bu son kazanan kazanır, tamam mı?
Tamam.
Elmas set aldım.
Hayır, kaç.
<laughs> Senin benim canım az, az şu anda.
Benim.
Abi elmas set daha, onu sana almayacağım. İki tane elmas. Aa bir dakika, hayır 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 hayır.
Evet. Evet, işte bu.
Hop.
Hayır.
Patla. Aa!
Yendik. İşte üç sıfır yendim seni. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada evet, gerçek yüzümü artık göstermiş oldum. Lütfen bunu yorumlarda fake de fake de yazmayın. Bu benim gerçek yüzüm. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.